İran'dan Moğolistan'a kadar rejimleri, iklimleri, dilleri ve inançları farklı 6 Asya ülkesi. Bir yandan bu farklı kültürleri ve yaşam biçimlerini yansıtan, öte yandan Türkçe konuşan çeşitli toplulukları ve Türk uygarlıklarının izlerini araştıran bir kültür köprüsü. TURKUAZ. Böyle buyurdu Zerdüşt.
Orada gördüğüm şeyin benzerini başka hiçbir yerde görmedim. Bir çoban yatıyordu yerde ve ağzından kocaman bir kara yılan sarkıyordu. Belki de çoban uyurken boğazına akmıştı o kara yılan. Elimle yılanı çekip çobanı kurtarmaya çalıştım. Ama boşuna. O zaman içimden bir çığlık koptu. Isır diye bağırdım. Yılanın başını ısır. Hey beni dinleyen insanlar, atılgan ve gözü pek araştırıcılar. Sizler ki bilmece çözmekte ustasınız. Çözün bakalım o gördüğüm bilmeceyi. Nedir bir simge olarak gördüğüm şey? Çoban kimdir ve yılan kim? 2500 yıllık Persepolis kentinde Zerdüşt dininin tanrı kabartmalarını izlerken, ünlü filozof Nietzsche'nin kaleminden dökülen bu tuhaf bilmeceyi duyar gibi oluyoruz. Binlerce yıldır uygarlıklara beşik olmuş bu topraklar, savaşın acılarına yabancı değil. Milattan önce 4. yüzyılda İskender ordularıyla savaşan Perslerden günümüze, Irak-İran savaşına kadar sürekli mücadele içinde bir ülke İran. Günlük yaşam elbette sürüyor ama Şah döneminden sonra yaşanan zorlu bir devrim süreci ve hemen arkasından gelen uzun ve kanlı savaş, sanki İranlılara verilen sayısız ölünün arkasında tutulan bir yas törenini miras bırakmış. Turkuaz rengi güzel yapıların, Hazer Denizi'nin mavi sularının ötesinde günlük yaşama siyah renk hakim. Kadınların siyah çarşafları, seyitlerin siyah sarıkları, gençlerin siyah gömlekleri dikkat çekiyor. Bir ara bütün kadınlardan farklı olarak sarı giysileri, gösterişli şapkasıyla bir kadına ve onun yanında duran ve rastladığımız ilk kravatlı erkeğe gözümüz takılıyor. Ama hemen anlıyoruz. Bu bir film sahnesi. Kravatlı erkek Şah Rıza Pehlevi, yanındaki kadınsa Farah Diba. Film icabı önlerindeki içkiyi içiyorlar. İçki ise İranlıların bebek birası dedikleri alkolsüz bira. Çünkü İran'da içki yasak.
اصلا موسیقی هم نداشته باشه، افکتی هم نباشه، فقط خود حسه. حرکت شد.
İran, Şah dönemiyle mücadelesini sürdürüyor. Gezdiğimiz bütün kentlerde, sokaklarda, resmi yapılarda ve otellerde İmam Hümeyni'nin büyük boy resimlerinin yakınlarında çeşitli sloganlara da rastlıyoruz. Tahran'da Beheşti Zehra mezarlığındaki telaşlı çalışmayı izlerken, ülkede yoğun bir biçimde yaşadığımız yas havasının en önemli nedenlerinden birinin bir yıl dönümü olduğunu kavruyoruz. Önümüzdeki günlerde Hümeyni'nin ölüm yıl dönümü törenleri var. Bütün İran bu törenlere hazırlanıyor. Bir yıl gibi kısa bir sürede inşa edilen anıt mezarın eksikliklerinin tamamlanması için hummalı bir çalışma sürdürülüyor.
Isfahan, Hümeyni'nin ölüm yıldönümü törenlerine başlamış bile. Mescid-i İmam, İslam mimarisinin en görkemli yapılarından biridir. Safevi hükümdarı Şah Abbas tarafından 1628'de yaptırılan caminin planı, Selçuklu mimarisinden esinlenmiş. Mihrap önünde kubbeli, eyvanlı Selçuklu düzeni bütün açıklığıyla görülüyor. 33 metre yüksekliğindeki taç kapı, çiniler ve kakma mermerlerle bezenmiş yüzünü, Meydan-ı İmam adı verilen alana açıyor. Meydan-ı İmam adı verilen bu büyük alan, Şah Abbas'ın planlı kent anlayışının bir ürünüdür. Şimdi havuz olan yerde, Şahlık döneminde polo oyunlarının oynandığını anlatıyor İranlılar.
İsfahan Kapalı Çarşısı da bu alana bakıyor. Keysariye denilen kapalı çarşı, geçmiş yüzyıllarda hükümdara mahsus bir pazar yeriymiş. 1000 dükkanın sıralandığı sokakların toplam uzunluğu 5 kilometreyi buluyor. Asya-Avrupa ticaret yolunun bu önemli merkezinde bugün, ünlü halılar ve Çin kumaşları ile yarışan dokumalar eskisi kadar zengin çeşitleriyle görülmüyor. Ama buna karşılık el sanatları, bakırcılık, gümüş işlemeciliği yüzlerce yıldır nasıl yapılıyorsa öylece sürdürülüyor, geleneksel yöntemlerle. Geleneklere bağlılık bugünkü İran'ın en önemli özelliği. Geleneksel şiire, mimariye, hat sanatın olduğu kadar el sanatlarına verilen önem de kesintisiz sürdürülüyor. Yabancı gözlemciler için İran'ı anlatacak tek bir sözcük bulmak gerekse herhalde bu sözcük gelenek olurdu.
Isfahan Mescid-i Cuması 1088 yılından bu yana ayakta kalabilmiş kubbesiyle ünlüdür. Büyük Selçuklu Veziri Nizamülmülk'ün Sultan adına yaptırdığı Melikşah kubbesidir bu. Daha sonra yanına Terken Hatun kubbesi eklenmiştir. 1121'de Batınilerin yaktığı cami, merkezi avlulu ve dört eyvanlı biçimiyle yeniden yapılmış. Akkoyunlular döneminde de iki minare eklenmiştir. Mescid-i Cuma, Selçukluların geliştirdiği sivri kemerleri ve tromplarıyla gotik mimarinin ipuçlarını taşır. İran'da geçmiş, başka ülkelerde olduğu gibi sadece müzelerde, tapınak ve kutsal mekanlarda değil, günlük mekanların hemen hepsinde bugünle iç içe yaşıyor. Kahvehanelerde, Haco Köprüsü'nün kemerleri altında, Allahverdi Köprüsü'nün ve binlerce yıldır akıp giden suların kıyısında, İran'da her değişiklik sanki hiçbir şeyin değişmemesi için yapılmış.
Sanki zaman durmuş gibi. Güneydeki bir başka büyük kente, Şiraz'a giderken bunu düşünüyoruz. Yolda göçebelere, koyun sürülerine, çobanlara bakıyoruz. Burada sanki bir takvim yok. Sadece güneşin doğuşu ve batışı var. Çevremizdeki herkes bir gün sonra bizi Şiraz'da karşılayacak olan Hümeyni'nin ölüm yıldönümü törenlerinden bahsediyor.
Günün ilk ışıklarıyla, İranlıların deyimiyle Fecr ile başlayacak olan töreni izleme şansına sahip olan tek yabancı televizyon ekibi biziz. Bu zorlu çekim için hazırlanıyoruz. Şiraz'da ise bambaşka bir hazırlık var. Binlerce insan şafakla birlikte kendilerini zincirlerle dövmeye ve yas tutmaya başlayacak.